Merhaba arkadaşlar, ben Seni Erdoğan. Bu videomuzda arkadaşlar neden kitap okumalıyız sorusuna yanıt vereceğiz. Ve başka bir soruda L G S sınavına hazırlanırken kitap okumalıyım mı? Güzel bir soru, onu da yanıtlayacağız. Arkadaşlar bunu L G S bölümünde bulabilirsiniz. L G S rehber bölümü nerede arkadaşlar? Hasan İle Öğren sitemizde e, bulabilirsiniz. E, bunun Hasan İle Öğren sitesi arkadaşlar sadece linkimize tıklayarak ulaşabilirsiniz. Google'da aratma yaparsanız çıkmaz. Neden? Çünkü bir alan satın almadık. E, alan satın aldığımızda bulacaksınız. Onu ne zaman alacağız? Kanala bağış yapacak biri olursa satın alırız. O ne zaman bağış yapabilecek? beş yüz aboneye ulaşınca. beş yüz abone ulaşması için arkadaşlar lütfen lütfen herkes şu abone butonuna tıklayabilir mi? Tıklayın lütfen. Benim için çok çok ama çok fazla önemi var. Herkes ben tıklasam ne olur, tıklamasam da ne olur demeyin arkadaşlar. Bir kişi bile bu kanalı geliştirmekte büyük bir katkısı var. yüzde doksan yediniz abone olmamış. Bakın bu videoyu izleyenlerin yüzde doksan yedi abone olmamış. Onu söylüyorum. Evet arkadaşlar hemen e, dersimize başlayalım arkadaşlar. üç başlık altında diye yaptığımı hatırlıyorum. Kitap okumanın önemi, akademik başarıya katkısı, bu akademik başarı, kitap okuma ve sınav başarısı olarak üç ayrı başlık olarak göreceğiz. Kitap okumanın önemi. Başlayalım bakalım burada ne var. Kitaplar ve bilgi kaynağı. Kitaplar insanlık tarihi boyunca bilginin en güvenilir ve kalıcı kaynağı olarak kabul edilmiştir. Dijital dünyanın hızla büyümesine rağmen kitaplar hala derin bilgi birikimi ve düşünceyi destekleyen temel araçlardır. Arkadaşlar kitap yazmakta binlerce yıl önce başlamış arkadaşlar. Ve şimdiye kadar en güvenilir kitaplar, en güvenebileceğimiz kitaplar arkadaşlar. Şöyle eskiden birkaç, yani bin dokuz yüzlerde bile internet yokken e, kütüphanelere gidiyorlardı öğrenciler. Öğrenciler oradan derslerini çalışıyordu bir bilgi almak için. Saatlerce bunu yapıyorlardı. Eskiden kitap okumak Çok önemliydi. Ödevlerimizi yapmak, bir bilgi öğrenmek. İnsanlığın hayatının her şeyi aslında. Ne yapacaksan, yeni bir şey mi öğreneceksin? Kitap okuman gerekiyor. Aslında geçmişte kitap okumazsak yaşamak biraz zor olur. İmkansız demeyeceğim. Biraz zor olacak. İşte okul, okul hayatımızda zor olacak. Çünkü ödev, hoca ödev veriyor. Hocam yok. Nasıl yapacağım bunu? Kütüphaneye gideceksin. İnternet falan yoktu o zamanlar tabii. Kütüphaneye gitmek kesinlikle. Günümüzde internetle birlikte birkaç satırla bilgi ediniyoruz. Öyle Google'a yazıyoruz. İşte e, Z kitap yazıyorsunuz. Z kitap ile ilgili her şey çıkıyor. Tamam mı? Ne çıkıyor? Hasan İle Öğren kanalı çıkıyor. İşte bizim videolarımız çıkıyor. Bazı kanalların var ama bazı kanalların da e, linke tıklayınca bir sürü reklam, bir sürü şey fazladan çıkıyor. Bunun için bizim kanalımız reklamsız hala çok iyi. Yani onlardan daha iyi ve çalışıyor linklerimiz. yüzde doksan dokuzu, yüzde biri çalışmıyor. Onları da silmişiz. Evet arkadaşlar, bir sonraki maddemize bakarsak kitaplar çeşitli konularda bilgi edinmemizi sağlar. Tarihten bilime, edebiyattan sanata kadar geniş bir yelpazede bilgi sahibi olabiliyoruz. Arkadaşlar, bilim öğrenmek. Es-, eskiden ve şimdi arkadaşlar bilim öğrenmek istiyorsak kitap okumalıyız. Kitap okumak çok önemli arkadaşlar. Hukuk okuyan arkadaşlarımız bilir. Ee, kitap kalınlıkları çok fazla. Değil mi? Çok fazla. Bunları da bu bazı şeyler. Edebiyat, edebiyatta da öyle kitaplar bazen kalın geliyor. Ee, çok önemli arkadaşlar. Ee, mesela önemli e, eserler bulunmaktadır yani. Bunlarda da okumamız gerekiyor. Örneğin bir tarih kitabı sadece geçmiş olayları öğrenmemizi sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda bu olaylar arasındaki bağlantıları da anlamamıza yardımcı olur. Şimdi arkadaşlar bir tarih kitabı okuduğumuzda işte tarihi olayların nasıl bir bağlantı olduğuna e, az çok anlıyoruz. Tamam mı? E, yani sadece geçmişi öğrenmek yetmiyor. Bir de hmm, olaylar arasındaki bağlantıyı da öğretiyor. Bu da kitap okumanın bir faydası. He, tabii ki de diğer faydaları da var. Nasıl faydalar var? Mesela hayal gücünü geliştirme.
Çok önemli. Hayal gücü. Arkadaşlar her zaman hayal gücümüzü kullanıyoruz. Diyelim ki e, oyunlar oynuyoruz bu dönemde. Çok fazla oyunlar oynuyoruz arkadaşlar. Hayal gücümüzü kullanıyoruz oyunlar oynarken. Mesela Minecraft'ta bir dünya oluşturmak istiyorsak öyle hayal gücümüzden öyle biraz bir hayalde çiziyoruz dünyamızı. Sonra bir eşyalar topluyoruz falan. Sonra inşa ediyoruz. Doğru mu? Doğru. Ya da başka Roblox oyununda Türkiye'de kapatıldı ama oynayanlarınız vardır kesinlikle. Ee, bir e, server inşa edebiliyorsunuz ve bundan oyun oluşturabilirsiniz. Ee, oyun oluşturmak için de arkadaşlar öyle bir hayal gücü, hangi, nasıl yapmalıyım gibi gibi sorularınızı aklınızda cevaplıyorsunuz. Bu bir ne? Bir özellik. Bu özelliği de geliştirmeniz gerekiyor. Hayal gücünü her zaman geliştirmeniz gerekiyor. Bunun için en önemli ve e, geliştirmek için en önemli ve en faydalı kitaplar olduğunu söyleyebiliriz. Kitap okuyarak hayal gücümüzü geliştirebiliriz. Kitaplar okuyuculara farklı dünyalara, karakterlere ve olaylara taşır. Bu yolculuklar hayal gücümüzü ve yaratıcılığımızı güçlendirir. Arkadaşlar bizim her kişinin bir karakteri vardır, kesinlikle vardır. Karakterimizi ne? Bir biraz öyle bir şekillendirir, değil mi? Öyle bir kitaptan mesela yalan söylememeliyiz diye bir kitap baştan tabii kafamdan uydurdum ama diyelim ki öyle bir başlık var. Okuduğunuzda size yalan söylememeye ikna etmiş olabilir. Böylece hayatınızda hiç yalan söylemediniz gibi. Ha, bu da çok önemli. Bilim kurgu kitapları çok sevdiğim tarzda kitaplar. Bilim kurgu, polisiye e, çok severim. Onları da tavsiye ederim aslında. Çok güzel kitaplar. E, bilim kurguda Dune kitabını okudum. Çok fazla güzel. Ne kadar güzel olduğunu anlatamam. Filmi de var aslında. Filmini de izleyebilirsiniz. Dune iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi dört yıllarında iki bölüm geldi. Ee, üçüncü bölümü de bekliyoruz. Çok güzel. Çok fazla. Tabii kitaba bağlı kaldı o iki film. Bunun için kitabı okuyanlar az çok filmi biliyor. Yani çoğunluk her şeyini biliyor. Ama bazı ayrıntılar kendileri eklemiş. Kitapta olmayan.
Ee, polisi olarak Sherlock Holmes çok fazla severim. Hala da okuyorum. Evet. Gelecekteki teknolojileri ve olasılıkları keşfetmemize sağlarken edebi eserler insan doğasını ve duygularını daha derinlemesine anlamamıza yardımcı olur. Ha, işte bunu söylüyorum şimdi bir sonraki neden bu iki e, polisiye ve bilim kurgunu seçtim. Aslında polisiye bir edebi eserdi diyebiliriz. Ha, polisiye daha öyle şey. Hem de Sherlock Holmes. Onun düşünce akışını merak ediyorsunuzdur. O düşünce akışına bağlıyorum. İşte kafasında nasıl oluşturuyor bu bunları nasıl bağlıyor? Onlar çok önemli. Bilim e, kurguda Dune. Neden silahlar değil de hançer ya da kılıçla savaşıyorlar? Bir kalkan yaratıyorlar insanlar. Artık bunu kalkan e, sadece elinizde bir bileklik olarak bunu çalıştırdığınızda arkadaşlar bir kurşun geçirmez, lazer geçirmez oluyor. Böylece sadece illa bir bıçak ya da kılıç ya da hançer diyoruz sizi öldürür. Sadece bu. Bilim kurgu bizi geleceğimizi gösterirken edebi eserler insan doğasını ve duygularını derinlemesine anlamamızı sağlar. Evet arkadaşlar, bazı edebi eserleri çok fazla bizi duygu gösteriyor. İşte duygulara göre yazılıyor. O, o da çok fazla sizi çekici. Bunlar bak benim anlattıklarımdan öyle biraz güzel anlatanlar olabilir. Mesela örneğin Jules Verne'nin Denizler Altında yirmi bin Fersah kitabı. Denizaltı dünyasını hayal etmemize olanak tanır ve bu hayaller bilimsel ilerlemelerin ilham kaynağı olabilir. Ee, bu kitap okuyanları neyden bahsettiğimi bilirler. Okumadıysanız okuyup gelin arkadaşlar. Çok güzel bir kitap. Deniz altını e, anlatıyor. Az çok hayal etmemizi sağlıyor. Nasıl peki okudum, nasıl hayal edebilirim? Hayal gücünü geliştirerek, yani daha da fazla kitap okuyarak işte daha çok fazla öyle daha ayrıntılı hayal edebilirsin. Ee, bilimsel ilerlemelere nasıl bir? Bazen arkadaşlar bilimsel ilerlemeler öyle bilim kurguda e, geliyor mesela bu kalkan öyle şimdi bir filmde, gerçek hayatta yok. Peki bunu neden gerçekte yapmayalım gibi. Ya da biliyorsunuz robotla ilgili e, filmler vardır. Onlar da neden yapmıyoruz? Evet.
Akademik başarıya katkısı. Kelime dağarcığını zenginleştirmek, kitap okuma, dil becerimizi geliştirmek için mükemmel bir yoldur. Yeni kelimeler öğrenmek, kelime dağarcığımızı genişletir ve bu da sınavlarda daha iyi anlamamıza ve yanıt vermemize yardımcı olur. Bu çok fazla bize nerede görürüz? Türkçe dersinde böyle bir paragraf okuyorsundur, öyle o paragrafın ortasında bir kelime geliyor ve anlamını anlayamıyorsun. Bu ne ya? İlk defa duydum bunu. Ya diyorsun, burada kitap okuyarak da bunu edinebilirsin. Sadece Türkçe test çözerken değil. Bu da önemli aslında. Ee, başka bir şey daha. Kitap okuyarak nasıl onu edinebiliriz? Kitaplar çok fazla okuduğumuzda çok fazla kelime daha da buluruz arkadaşlar. Kitaplar çünkü iki yüz sayfa ama paragraflar birkaç satırdan oluşmakta. Ve iki yüz yüz sayfalık e, kitaplarda kelimeler daha fazla kullanılmaktadır. Bununla da yeni kelime çıkma olasılığı daha da fazla. Bunun için işte yeni kelime geldiğinde vazgeçme. Bunun sözlükten anlamını bulmana çok fazla ama çok fazla önemi var. Onu da unutmuyorsunuz. Örneğin romanlar günlük dilde nadiren kullanılan kelimeleri öğrenmemizi sağlar. Bu kelimeler L G S gibi sınavda karşılaştığımız karmaşık metinleri anlamada büyük bir avantaj sağlar. Benim anlattığımı işte romanlar. Roman. Roman okuyor musunuz? Bence çok fazla okumanız gerekiyor. Bence arkadaşlar İstanbul'da yaşayan arkadaşlara söylüyorum. İstanbul Belediyesi arkadaşlar çok fazla kütüphane kurmuş. Ücretsiz olarak girebiliyorsunuz. Bence bunları kullanarak e, kullanarak derken oraya gidip e, o kitapları ödünç alıp okuyabilirsiniz. Ya da kütüphanede öyle e, orada da okuyabilirsiniz. Okumanız gerekiyor. Param yoksa diyorsanız para işte ücretsiz olanları da var. Ücretsiz olanları tanıyın biraz öyle biraz ellerinize alın şu kitapları artık. Bırakın şu telefonları ya. Biraz he, çok fazla değil. Sonra anladınız mı? Biraz. Telefonları hayatımızdan tamamen çıkartamayız biliyorum. Ama biraz bırakalım. Bir saatliğine bırakalım. Günde bir saat. O yirmi dört saatten birine kitaba ayıralım. Önemli bu. L G S'de kelime sayısı artışı. Bir şey atladım mı? Atladım. Ayrıca bir saniye arkadaşlar. Şöyle burada ayrıca farklı türde kitaplar, bilimsel kitaplar, biyografiler, felsefi eserler okumak farklı disiplinlere özgü terimler öğrenmemize yardımcı olur. Mesela arkadaşlar ben e, tıp kitabını okuyorum. Tıp terimleri gelecek. Tamam mı? Ya da E, tarih kitabını e, okuyorum. Tarih terimleri gelecek. Anladınız mı? Bu kadar. Coğrafya kitabı, coğrafya ile ilgili bir kitap okuyorsam coğrafi terim. Tamam mı? L G S'deki kelime sayısı artışı var. Bunu biliyor muydunuz? Galiba hayır. İlk defa da duymuş da olabilirsiniz. İlk defa da duymamış da olabilirsiniz. Son yıllarda L G S sınavında soruların metin uzunluğu ve karmaşıklığı artmıştır. iki bin yirmi yılı ile iki bin yirmi dört yılı L G S sorularını karşılaştırdığımızda sorulardaki kelime sayısının belirgin şekilde arttığını görüyoruz. Grafiklerde bunu göstereceğim nasıl olduğunu. Örnek analiz. Örneğin iki bin yirmi yılında ortalama elli kelimeden oluşan matematik soruları iki bin yirmi dört yılında yetmiş kelimeye çıkmıştır. Bu durum öğrencilerin soruları anlayıp çözebilmesi için daha geniş bir kelime dağarcığına ihtiyaç duyduklarını göstermektedir. Bakalım bir de grafiklere göre bir de bakalım. Şimdi L G S'deki en önemli üç ders getirdim size. Matematik, fen, Türkçe. Bunlar yirmi sorudan oluşuyorlar arkadaşlar. Tabi L G S öğrencileri bunu yüzde yüz bildiğinden şüphe etmiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle iki bin on sekiz yılında Türkçe'de bin altı yüz otuz sekiz kelimeye yer verildi. Sonra iki bin on dokuz yılında bin dokuz yüz altmış yediye çıktığını görüyoruz. iki bin yirmide iki bin altmış ikiye, iki bin yirmi birde arkadaşlar e, bir olay yaşandı ve sadece birinci dönem yapıldığını öyle bir şey hatırlıyorum. Niçin düşürmüşler? iki bin yirmi iki yılında bin dokuz yüz seksen ikiye yeniden çıktı. iki bin yirmi üç yılında bin dokuz yüz elli, iki bin yirmi dört yılında ve günümüz yani daha yeni işte üç ay önce yapılan L G S sınavında iki bin on sekizden beri en fazla kelime e, sayısı olan yıl oldu. Öğrenciler bunu beklemiyorduk. Türkçe paragrafları çok fazla uzundu. Fen bilimleri o kadar uzundu ki anlayamadık. Keşke kitap okusaydık dediler. Ee, bunu da kitap okuyun bunun için. Evet yani belki iki bin yirmi beşte daha az olabilir. Belki de daha da fazla olabilir. Bunu hiç bilemeyiz. Fen bilimlerinde bin dokuz iki bin on sekiz yılında bin dokuz yüz beş kelimeden oluştu. Bir sonraki yıl e, artış gösterildi. seksen kelimeyle bin dokuz yüz seksen beş oldu. Yine bir artış görüldü iki bin yirmi yılında bin do-, ay, özür dilerim, iki bin yüz on dokuz kelime oldu. iki bin yirmi birde işte düşüş yaşandı. Ama e, bu düşüş matematiğe e, şey etkilemedi.
Artmaya devam ettirdi. Bak, bunlar düşmüşken matematik artıyor. Yani ben Türkçeden artmadığına göre ben kitap okumayayım ya artık. Ama e, Milli Eğitim Bakanlığı bunu istiyor zaten. Düşürüyorlar bir iki yıl. Sonra aniden artırıyorlar. Böylece e, öğrencileri öyle ağızları açık açık onlara baktırmayı sağlıyor. Arkadaşlar şöyle e, biraz da matematiğe bakalım. bin iki yüz beş ile başlandı. iki bin on sekiz yılında başlıyoruz. Sonra bin beş yüz elli üçe çıkıyor. Sonraki yılda bin yedi yüz altı oluyor. Sonraki yılda da bin sekiz yüz otuz sekiz oluyor. Ve bir sonraki yılda bin sekiz yüz yirmi beş. Burada bir artış var arkadaşlar. Ama geliyor iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört bin dört yüz elli, bin üç yüz oluyor. Böylece e, bir azalış oldu son iki yılda. Ama söylediğim gibi fen bilimleri ve Türkçe'de bunlar artış görülüyor. Bunun için arkadaşlar Türkçe'ye önem verirken matematikte hafifliyor, fen bilimlerinde. Böylece böyle oluyor. Soru anlama ve çözme yeteneğine de sahip olacağız böylece kitap okuyarak. Bakalım nasıl? Matematik soruları, L G S'deki matematik soruları, yeni nesil sorulardan bahsediyorum. Artık sadece sayısal işlemlerden ibaret değil. Soruları anlamak için metinleri dikkatlice okumak ve analiz etmek gerekiyor. Örneğin uzun bir problem sorusunu çözmek için önce metni doğru anlamalı, ardından gerekli matematik işlemleri yapmalıyız diyoruz. Kitap okuma ve anlama becerisi, kitap okuma metinleri altındaki anlamları keşfetmemizi sağlar. Bu beceri özellikle karmaşık matematik ve fen sorularında büyük bir avantaj sağlar. Tamam mı arkadaşlar? Yeni nesil sorularda görüyoruz. Çok fazla uzun değil mi? Yüzde kaçı? elli beş altmışı okuyorsun, anlıyorsun, sonra işlemleri yapıyorsun. Ama sadece küçücük yerlerde ee, şey oluyor arkadaşlar. Sadece bu yıl iki bin yirmi dört yılında matematikte öyle küçücük öyle birkaç satırla anlatıldığı, ilk defa yaşandığı klasik sorular geldi. Kitap okumanın ve sınav başarısı son başlığımızdı ve şöyle bir alt başlığımız dil anlama yeteneği. Dil ve anlam katmanları, kitap okuma dili anlama ve farklı anlam katmanları keşfetme yeteneğimizi geliştirir. Bu yetenek sınavda karmaşık cümle yapılarını ve soruların alt metinlerini anlamamıza sağlar. Okuma eleştirel düşünme, kitap okuma eleştirel düşünme becerimizi de güçlendirir. Eleştirel düşünme sınavlarda soruları analiz etme ve en doğru cevap seçme yeteneğimizi artırır. Arkadaşlar Ee, neden eleştirel düşünme önemli? Çünkü burada bir şey fark ediyoruz. Biz soruyu analiz ederken hangi şıkkı seçeyim? Burada bir eleştirel düşünce önemli. Ee, bunu da edinme, bilmek için kitap okumanız gerekiyor diyorum. Arkadaşlar sekizinci sınıf için önemli bir videoydu. Sadece sekizinci sınıf değil, bütün kademeler içinde iç, içine alıyoruz. Ee, ilkokul, ortaokul, lise olsun, üniversite olsun, herkese bir yardımımız dokunsun istiyoruz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmuyorsunuz. Bir sonraki videomuza hoşça kalın.